Merhaba, Marmaris Datça yolculuğumuz başlıyor.
Dağlar, orman, bir de müzik varsa benim için mesafenin önemi yok.
Burası Orhaniye. Özel teknelerin demir attıkları bu yerde deniz devamlı sakin ve dalga yok. Burası Turgut Şelale. Hem yaz aylarında hem kış aylarında yerli yabancı turistleri ağırlıyor. Marmaris'in mutlaka görülmesi gereken yerlerinden birisi. İçerisinde toplam beş adet şelale var. Şelale yaklaşık beş metre yükseklikten akıyor. Burada yapabileceğiniz etkinliklerden biri üstü açık jipler ile safari gezileri. Bu bölgede oldukça popüler. Bunun dışında doğa yürüyüşleri de yapabilirsiniz.
Bu kadar manzara keyfi yeter. Hava kararmadan yola devam. Hadi gidiyoruz.
Burası Selimiye, kendine özgü yapısı ile Güney Ege'nin keşfedilmesi gereken yerlerinden biri. Çevresini saran dağlar yüzünden burada denizin daha çok göle benzer bir hali var. Yani her daim durgun, dalgasız ve sakin. Burası aynı zamanda mavi tur teknelerinin favori adreslerinden biri. Tekne turlarına katılıp koyları gezebilirsiniz. Burada gürültü yok, abartı yok.
Bozburun'dan önce Selimiye'de durmadan geçmek istemedim. Ege'nin sahillerinde her yeri seviyorum.
Burası Bozburun. Sahile doğru ilerliyoruz. Bozburun Yarımadası'ndan Karya Yolu başlıyor. Burada uzun yürüyüşlerden hoşlananlar için Karya Yolu'nda uzun ve keyifli yürüyüşler yapabilirsiniz. Karya Yolu içerisinde orman yolları, çoban patikaları ve antik yollar bulunuyor.
Bozburun Selimiye'ye göre daha hareketli bir yer. Deniz kokusu çok güzel. Alışveriş yapabileceğiniz yerler, restoranlar var burada. Sakin zamanları özellikle tercih ediyorum çünkü tüm yerler bana aitmiş gibi hissediyorum.
Bozburun'un meydanı burası.
Tekneler var, alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Bozburun'da sevgilinizle hoş vakit geçirebileceğiniz rakı balık restoranları var.
Hava karardı ama yolculuk bitmedi. Buradan Datça'ya devam edeceğim.
Bozburun özellikle koylarıyla ünlü olan bir beldedir. Bozburun'da yaz aylarında çok fazla tekne turu yapılır. Mevsim sonunda da yabancı turistleri burada görebilirsiniz.
Datça merkez sahildeyiz. Burada sahil boyunca restoran ve kafeler var. Güne burada kahvaltı yaparak başlayabilirsiniz. Günün devamı için size başka önerilerim olacak. Şimdi sizin için sahildeki restoranları gezelim. Sizin için buradan akşam da görüntü alacağım ama ben akşamlarımı eski Datça'da geçirmeyi seviyorum.
Datça merkezde ücretsiz bir otopark var. Türkiye'de pek rastladığımız bir şey değil.
Eski Datça dedikleri bölge burası. Datça akşamları burada güzel. Dostlarınızla sıcak sohbetler yapabileceğiniz, canlı müzik dinleyebileceğiniz bir yer. Buranın akşamını da göstereceğim size. Gündüzü başka güzel, akşamı başka güzel.
Datça Yarımadası'nda antik çağlardan beri üzerinde yaşam süregelen tek mahalle Eski Datça. Burada her köşe özel ve eşsizdir. Birçok sanatçının burada ikamet etmesi beni hiç şaşırtmıyor.
Bu bölgede Knidos Antik Kenti'ni ziyaret edebilirsiniz. Onunla ilgili videonun linkini sizin için bırakıyorum.
Palamutbükü'ndeyiz. Datça'nın en çok tercih edilen sahillerinden birindeyiz.
Datça'nın en büyük koylarından. Bundan dolayı uzun bir sahili var. Denizi berrak bir yapıya sahip ve sahili taşlık. Denizin hızlı bir şekilde derinleşmesi nedeniyle yüzmek için en ideal noktalardan bir tanesi.
Biraz da benim favori sahillerimi gezdireyim. Şimdi de size çok güzel bir sahil göstereceğim. Ben burayı çok seviyorum. Buralara çadırlar kuruyorlar, karavanlarıyla geliyorlar. Cıvıl cıvıl oluyor burası. Burası Kurubük mevkiinde herkesin bilmediği bir yer.
Kurubük koyunda işletme yok. Küçük taşlık bir sahil. Hazırlıklı giderseniz çok keyifli zaman geçirebileceğiniz, benim çok beğendiğim denizi muhteşem koylardan biri.
Denizin berraklığına inanamayacaksınız.
Datça'nın sevilen bir başka sahili Ovabükü'ndeyim. Buranın sahilinin çok az bir kısmı taşlık. Genellikle kum.
Burası geniş bir koy ve denizi çok berrak. Datça'nın temizliği, sakinliği ile birlikte ünlü koylarından. Aslında Datça'da yaşayan, bu bölgeyi biraz bilen birine sorarsanız Datça'da yaşanan en güzel zamanın Ağustos ayından sonra olduğunu söyler. Eğer buraya gelmediyseniz burası sizin için çok iyi. Denizin içi kum, çok güzel. Tanışmaktan çok mutlu olduğum Onur'dan mutlaka organik süt mısır alın. Güzel sohbeti için ona teşekkür ediyorum. Tadı gerçekten çok lezzetli.
Hayıtbükü, Mesudiye köyünün üç güzel koyundan biri. Yol üzerinde göreceğiniz manzaralar çok güzel. Hayıtbükü'ne Palamutbükü'nden kıyı yolu üzerinden ulaşabilirsiniz. Plajı tamamen kumlarla kaplı. Denizi yavaş yavaş derinleşir. Datça'daki pek çok koya göre su sıcaklığı daha yüksek. Burada en sıcak zamanda bile klima serinliğini andıran bir iklimi var. E, plajında yer alan şemsiye ve şezlonglar işletmelere aittir. Onun için burada sabah erkenden yerinizi ayarlamalısınız. Datça, yerel şarabını tatma imkanı bulabileceğiniz mekanlarıyla oldukça iyi. Sevgilinizle beraber manzaranın tadını çıkarabileceğiniz yerlere sahip. Bu mekanlarda şarap üretim tesisini gezip üretim aşamalarını yakından tanıyabilirsiniz. Bağlarda yürüyebilir, fotoğraf çekebilirsiniz. Sevgilinizle iyi vakit geçirebileceğiniz güzel anlar için mutlaka şarap evlerini ziyaret etmelisiniz.
Yolun üzerinde iki ay önce yanan ormanların son halini görmek bile beni üzdü. Maalesef yanan ağaçları izlemek zorunda kaldım. O canlı güzelliklerin odun balyalarına dönüştüğünü gördüm. Bundan sonraki zamanlarda dünyamız için daha güzel bir yer hayal etmek istiyorum. Umarım her şey daha iyi olur.